Artık ligin boyu çok kısaldı. Puanlar, hatta her bir puan altın değerinde. Bugün de öyle bir maçtı. Maç önünde baktığımız zaman Antalyaspor takımının özellikle Emre Hoca ile beraber iç sahada gerçekten güçlü performansları vardı. İşte ilk Beşiktaş maçı, özellikle Başakşehir karşılaşması ve son Kasımpaşa maçı bunların somut örnekleriydi. Maça girdiğimiz zaman ilk yarı son derece dengeli bir oyundu. Biz maça topa sahip olarak başladık. İlk yarının son 7-8 dakikası Antalyaspor'un tempoyu arttırdığını gördük. Ama yine de ilk yarı bir tarafın biraz daha lehine diyebileceksek o da Rizespor'du. İkinci yarı Antalyaspor ilk yarının sonundaki yüksek temposunu koruyarak çıktı. Topa daha çok sahip oldular. Ama bu arada biz güzel bir gol bulduk. Golden sonra tabii ki Antalyaspor topa sahip oldu. Force etmek istedi. Skoru kendi lehine çevirmek istedi. Ve bu arada biz çok net pozisyonlardan maalesef faydalanamadık. Ve rakibe de pozisyon vermezken iki tane karambol golü, bir karambolden oluşan penaltı, ikinci artık son top hakem bitirecekti. Var bunlar futbolda. Daha dikkatli olmamız gereken durumlar. Bazen futbolcular doğru işler yaparlar. Hoca övülür. Nasıl böyleyse futbolcular hata da yapabilir. Bunun da sorumlusu da tabii ki bizleriz. Totalinden baktığınız zaman burada sadece son dakikalarda goller yedik diye söylemiyorum. Genel oyunun içine de girdiğimiz zaman kazanılan pozisyonlar vesaire en kötü berabere bitirmemiz gereken bir maçı mağlubiyetle kapattık. Bunun için üzgünüm. Evet, ligde alt blok, orta blok diye bir şey artık neredeyse kalmadı. Biz de dahil kimseye rahat yok. Her puan altın değerinde. Onun için çalışacağız. Böyle hataları yapmamaya özen göstereceğiz. Elimize geçen böyle avantajlı skorları da bir şekilde puan ya da puanlarla kapatmaya çalışacağız. Bugün futbolun biraz trajedik yüzüydü. Bir takım çok sevindi. Biz maalesef bizim için üzücü bir mağlubiyet oldu. Emre Hoca'yı, Antalyaspor'u tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.